Evet arkadaşlar. Karavanın lambiri kısmında bitirmiş bulunmaktayım. Bu arada e, lambirleri bitirmeden önce de elektrik tesisatını komple çektim. Bunun zaten daha önceden borularını çekmiştim. Daha sonra e, komple bakır kablodan oluşan kaliteli güzel kablodan tüm elektrik tesisatını çektim. Yanlara koyduğum foam boardların eksiklerini komple tamamladım. Ee, inşallah ne sıcak ne soğuk geçirecek iyi bir şekilde. Ee, şuradan şu kısımdan bu tarafa olan şuradaki şu çıkıntı yüzünden, çünkü burayla burası farklı, burası da farklı. Yani burası üç nokta farklılığı var. Normalde iki buçuk santim e, çıta kullanmıştım. iki buçuk santim çıta burayı beni kurtarmadı. Yani şunu yaptığım zaman şurada takıldı kaldı. O yüzden e, buna da çözüm olaraktan yapmıştım. Hem sağlamlık bakımından da daha sağlam oldu. E, on santim, şey, on bir milim, yani bir santimlik O S B aldım. Bunları kendim dört santime kestim. Bunların üzerlerine ilave yaptım. Şimdi rahatlıkla şuraya kadar, zaten şuradan sonrası açık kalıyor. Burası daha e, dışarıda bir yer. Dolabın içinde kalacağı için çok önemli değil. Fazla yeri daraltıp da sırf burası için burayı da daha fazla dışarıya çıkarmadım. O yüzden takviye olaraktan hem bu ucuz iki yüz iki yüz on lira civarında bir tabakası. dört santimden kendim daire testereyle kestim. Bunların üzerlerine takviye yaptım. Zaten şu kısımda şöyle buraya kadar ön panel gelecek. Burada e, arka panel, banyonun ve arka paneli de buraya dayanacak, şuraya. O yüzden bu benim için yeterli olacak. Buradan sonrası da zaten farklı çalışacak. Böyle güzel bir e, iş oldu ve genişlik oldu. bir santim burası darardı. Biliyorsunuz karavanlarda bir santim bile önemi çok fazla ama burayı kurtarabilmek için ve burayı kurtarabilmek için normalde ilk yaparken üç buçuk santimlik bir çıta kullanmış olsaydım ön kısma sadece yine işim görülecekti ama onu bilemedim. Sorun değil. Bununla da üstüne bir sağlamlık yaratmış oldum. Ondan sonra bu arada e, pis su depolarım geldi. Pis su depoları da şimdi birazdan göstereceğim. İzmir Karsel'den aldım. E, yani sahibi olsun ve malzemesi olsun çok kaliteli. E, ben burada Vitra'nın gömme klozetini kullanacağım. E, o yüzden Vitra'nın gömme klozetini de aldım. Şöyle aşağı inelim. Bu da e, Vitra'nın gömme klozeti. E, bunu kullanacağım. Çünkü ufak bidonlarla e, herkes için uygundur ama benim için uygun değil. Uğraşmak istemiyorum. E, majörtörlü de bir çıkış sistemi yapacağım.
Depolarım dediğim gibi Karsel'in kendi orijinal ürünleri. Ee, çok güzel işçiliği var adamın. Kendisi Erol Bey de çok kaliteli bir insan. Ee, depolar da çok güzel. Bu depoları alttan tijle, direkt demirle değil de e, böyle bir köşebent aldım. Köşebentleri kestim, kaynattım. Bunun tam alt kısmına gelecek şekilde şöyle. Tabii kenarına delmemesi için e, kauçuk malzemeden yapacağım e, şu bölüme. Ondan sonra alt kısmından böyle yine buralardan tijlerden tutturacağım. Yani depoyu hem alttan vurmalara karşı sağlamlamış oldum. Ola ki bu köşeye bir şey değecek olursa en azından depoya zarar vermesin. Ee, hem de tek noktadan değil de tüm noktadan e, tutmuş olacak. Böyle iki tane, birisini gri suya kullanacağım. Bir tanesini de siyah suya kullanacağım. Şimdi onun montajını yapmaya başlayacağım. Şimdilik bu kadar.